Ferdi sinirlenme ya.
Ya bırak ya.
Ya boş ver, sinirlenme. Sen niye sinirleniyorsun?
Buyur ya.
Millet deli ya.
Dünyanın ölümüne mi gönder kardeşim? Ayıp böyle şey ya.
Ayıp ya.
Buyurun ne böyle var ben böyle şey ya. Ne böyle bakıyorlar insana? Ben delirim mi ya? Sikim onları şimdi ben ne yapayım onlara ya?
Sinirlenme baba.
Sahipler yoksa böyle böyle anası amına gibi getirseler ama pokunu çıkarıp ortaya lan.
Sana serbest, sana serbest.
Bir şey Almanya'ya sahip. Sikim mi ben ne yapayım?
Amerika yaptı Amerika. Hastalığı Amerika çıkardı. Da Çin mi çıkardı? Ferdi.
Allah yarısı ya. Bu ya adam planlamış ya. Takmış bana kafa ki sonra ölüm okursası beni çekiyor. Ben ne yapayım ona ya? Koskoca dünya ya. Ben geri dönüp ona mı sorunu getireyim ya?
Kim sinirlendirdi seni bir? He?
Ne ayıp ki günah be.
Seni kim sinirlendirdi böyle?
Sanki ben onları bir yerine getirme bir dünya hiç görmemiş yüzü sanki be. Ne günah bir şey be. Ne yapabilir insan be? Çaresi yok be. Ne günah bir şey be.
Sen maske nerede maske? Niye takmıyorsun? Yasaktır ha. Bak bunlar hepsi maske takmış.
Yazık işte. Dünyanın ne çekip gidecek dünyadan ya. İnsan kendilerine ne arar böyle be?
Zaten öleceğiz ya.